Sevgili dostlar, herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün nasıl bir ürünün kutusunu açacağız? Bugün e, bir elektrikli karabiber tuzluğun e, kutusunu açacağız. E, bu sefer e, bir Tchibo ürünü arkadaşlar. E, daha önce kanalda çok yakın bir zamanda böyle bir ürüne yer vermiştik. Russell Hobbs'ın bir ürünüydü. E, o video ile ilgili yorumlar geldi. Ya ne kadar mantıklı, kullanışlı bir ürünmüş. Bunun gibi başka seçenekler var mı diye arkadaşlar. Biz de hemen başka bir seçenek araştırdık. E, ve bunu bulduk. E, Tchibo'nun e, ürünü. Tchibo'yu biliyorsunuz. E, kahveleriyle ünlü ama aynı zamanda e, sürekli değişen temalarda hayatı kolaylaştıran ürünler yapıyor. E, Tchibo ile ilgili de e, birçok videomuz var arkadaşlar. Özellikle kahveleriyle ilgili, yani daha doğrusu kahve makineleriyle ilgili Cafissimo e, kapsül kahve serisinin e, birçok e, makinasının inceleme videoları kanalımızda mevcut. E, onları da yerleştiriyorum arkadaşlar. Kartlara mutlaka izleyin. Şimdi buna geçiyoruz. E-Kutu'nun misyonunu bir kez daha hatırlatalım. E-KUTU her türden teknolojik ürünün e, kutusunu açıyor ve size anlatıyor arkadaşlar. E, karşılaştırıyor, inceliyor. E, bizim en büyük e, misyonumuz, hedefimiz bu. Daha çok ürüne ulaşmak, e, daha çok insana ulaşmak. E, mümkün olduğunca da sizlerden gelen yorumları ve soruları, özellikle soruları, ürünlerle ilgili sor, e, sorduğunuz soruları cevaplıyoruz. E, yine e, bu videomuzun altında da aklınıza takılanlar olursa arkadaşlar bunları bize yazabilirsiniz. Şimdi kutuyu yavaş yavaş açalım. Şunu açmamız gerekiyor gibi geldi. Evet, bunu açmamız gerekiyordu. Evet arkadaşlar, şuradan şu kontrol bandını alıyoruz. Ve tahminimce şu şekilde ürünü açacağız. Evet, ürünü açamadılar. Ve açtık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Tchibo çok şık bir ürün yapmış. Altın işlemeli. E, burada e, tuz, burada da karabiber için, yani biber için e, iki işaret de koymuş. Daha doğrusu harf, baş harf koymuş. E, P'ye bastığınızda e, karabiberiniz öğütülüyor. S'ye bastığınızda tuzunuz öğütülüyor. İki haznesi var. Şimdi nasıl açıldığına da bakalım. Şöyle şurada yine bir kilit mekanizması var. Şöyle yaptık. Arkadaşlar açılıyor. Piller burada. dört adet A A A pille çalışıyor gibi görünüyor. Dostlar, burası burayı kilitliyor. Şöyle yaptığımızda kilitlenecek. Peki ee, buraya nasıl koyabiliyoruz? Ona nereden ulaşabiliyoruz? Ona da bakalım.
Arkadaşlar şuradan piller çıkıyor. altı adet pil. Piller de kutunun altında. Bunu da hatırlatmış olalım. Pillerini de eklemiş Tchibo. E, tahminen şurada da bir kullanma kılavuzu var. Evet, şurada. Bunu da okumamızda fayda var dostlar. Arkadaşlar e, tuz ve karabiberi de şu alandan koymanız gerekiyor. Bir eleştiri yapalım. E, Russell Hobbs videosunda görmüşsünüzdür. Orada koymak çok rahattı çünkü o hazne de ayrı şekilde açılıyordu. E, buraya gerçekten tuzla karabiberi koymak e, bir huni yardımıyla, huni yardımıyla veyahut da bir kağıt yardımıyla olacak. Gerçekten zor olacak gibi gözüküyor. Biz pillerini yerleştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı pil arkadaşlar. Tuz bölümüne bastık. Biber bölümüne bastık arkadaşlar. Tuz bölümüne bastık. Ee, ürünle ilgili eleştirilerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Ee, şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Evet, ürün çok güzel düşünülmüş bir fikir. Ee, ikisi bir arada. İstediğinizi kullanıyorsunuz. Yer kaplamıyor böylelikle. Ee, tasarımı da çok şık. Şu e, altın sarısı detay çok güzel. Ama e, eleştiri olarak şunu söyleyebiliriz ki birincisi e, aşağıda bir ışık yok. E, döktüğünüz yerde ayrıntıyı daha rahat görmeniz için. Çünkü e, her e, ortamda gözükmüyor bazen. E, ikincisi de şöyle gösterelim hemen. Yani karabiber ve tuzu koyacağınız alanlar çok küçük. Başka bir şekilde açılmıyor. Bunlar Tchibo'ya eleştirilerimiz olarak kalabilir. Sevgili dostlar, bugün sizlere e, Tchibo'nun karabiber tuz öğütücüsünü elektrikli inceledik. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz. Bize her türlü konuda soru ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.